Ben L G S hocam nokta com'dan Gökhan Hoca. Bugün Team E L T yayınlarından R K Mete'nin hazırlamış olduğu P E S beş deneme kitabının bir ve ikinci ünite sorularını çözeceğiz. Emeği geçen herkese teşekkür ederiz. Birinci sorumuzun soru kökünü okuyarak soru çözümümüze başlayalım. Which of the following places can she go to? O hangi yere gidebilir? Yukarıda verilen cümlemizi okuyalım. Melinda is very hungry and wants to eat a hamburger. Melinda çok aç, hamburger yemek istiyor. Seçeneklerimize bakıyoruz. A seçeneğimiz restoran. Evet, çok aç olduğu için hamburger yiyecek, restoranta gidebilir. A seçeneğimiz dursun. B seçeneğimiz hospital, hastane. B seçeneğimizi eliyoruz. C seçeneğimiz bakery shop, fırın. C seçeneğimizi eliyoruz. D seçeneğimiz sinema, sinemayı eliyoruz. Doğru cevabımız A seçeneği olmuştur. İkinci sorumuzda according information above who enjoys art classes? Yukarıda verilen bilgiye göre kim resim dersini sevmektedir? Katie, I enjoy drawing pictures. Ben resim çizmeyi seviyorum. Katie resim çizmeyi sevdiği için dursun. John, I like playing the piano and singing. Piyano çalmayı ve şarkı söylemeyi seviyorum. Resim dersiyle ilgili değil, müzik dersiyle ilgilidir. A seçeneğimiz John'u eliyoruz. Bruce, I love doing experiments. Deney yapmayı çok seviyorum. Deney dersimiz science, fen dersi Bruce. D seçeneğimizi eliyoruz. Melinda, I am good at doing sport. Ben spor yapmada iyiyim. Melinda spor dersinden bahsediyor. Beden eğitimi, C seçeneğimizi eliyoruz. Doğru cevabımız B seçeneği olmuştur. Üçüncü sorumuzda Rose ve Pierre arasında bir konuşma geçmektedir. Soru kökümüzü okuyoruz. Which of the following questions does Rose not ask Pierre? Hangi soruyu Rose Pierre'e sormamaktadır? Rose, hello, welcome to our school. Merhaba, okulumuza hoş geldin. I am Rose and I am English. Ben Rose ve ben İngilizim. Boşluk vermiş. Boşluktan sonra France, my name is Pierre. Fransa, benim adım Pierre diye cevap verdiği için nerelisin diye bir ifade bulmamız gerekiyor. Where are you from? Nerelisin? B seçeneğimizi buraya yazıyoruz ve B seçeneğimizi eliyoruz. Boşluktan sonra I am ten, on yaşındayım diye ifade kullanmış. How old are you olması gerekiyor. A seçeneğimizi buraya yazıyoruz ve A seçeneğimizi eliyoruz. Boşluk vermiş. Boşluktan sonra Pierre, French, English, Music and Maths. Fransızca, İngilizce, müzik ve matematik dersleri. Hangi dersleri seviyorsun gibi bir ifade bulmamız gerekiyor. C seçeneğimiz which classes do you like? Hangi dersleri seviyorsun? C seçeneğimizi buraya yazıyoruz ve C seçeneğimizi eliyoruz. D seçeneğimiz what language do you speak? Ne dillerini konuşmaktasın? Bu sorunun cevabı yoktur. Doğru cevabımız D seçeneği olmuştur.
Dördüncü sorumuzda Joy ve Doğa arasında konuşma geçmektedir. Soru kökümüzü okuyalım. Which of the following best completes the dialogue? Diyaloğu en uygun şekilde tamamlayın. Joy, excuse me. Affedersiniz. Boşluk vermiş. Doğa, oh yes. Go straight ahead. Düz git. Take the first left. İlk yerden sola dön. It is between the toy shop and the restaurant. Oyuncakçı ve restoran arasındadır. Oh yes gibi bir ifade kullandığı için yardımcı fiille başlayan bir soru ifadesi bulmamız gerekiyor. A seçeneğimiz W H question olduğu için where A seçeneğimizi eliyoruz. C seçeneğimiz how, nasıl anlamında, bu soruya da yes no ile cevap veremeyiz. C seçeneğimizi eliyoruz. Cevabımız ya B ya D seçeneği olacak. B seçeneğimizde is there a post office nearby? Buraya yakın postane var mı? Oh yes, evet var anlamında kullanmış. Cevabımız olabilir. D seçeneğimiz is the restaurant near here? Buraya yakın restoran var mı? Buraya yakın restorana oh yes, evet var deyip daha sonra oyuncakçı ve restoran arasındadır diye cevap veremeyiz. Bu yüzden D seçeneğimiz elenmiştir. Doğru cevabımız B seçeneği olmuştur. Beşinci sorumuzu soru kökünü okuyarak soru çözümümüze başlayalım. Where does Barbara work? According to information. Bilgiye göre Barbara nerede çalışmaktadır? Yukarıda verilen bilgimizi okuyalım. Barbara works in a shop. Barbara bir dükkanda çalışmaktadır. She washes, combs and cuts people's hair there. O çalıştığı yerde insanların saçını yıkamakta, taramakta ve kesmektedir. Burası berber dükkanıdır. Doğru cevabımız D seçeneği berber olmuştur. Altıncı sorumuzda in this paragraph there is no information about Petro. Bu paragrafta Petro ile ilgili bilgi bulunmamaktadır. Yukarıda verilen paragrafımızı okuyalım. Hello, my name is Petro. Merhaba, benim adım Petro. I am Spanish. Ben İspanyolum. Ben İspanyolum dediği için nationality var. A seçeneğimiz uyruk eliyoruz. I am eleven years old. on bir yaşındayım. B seçeneğimiz age, yaş. B seçeneğimizi eliyoruz. I love doing sports. So I like physical education class a lot. Spor yapmayı çok sevmekteyim. Bu yüzden beden eğitimi dersini seviyorum. Sevdiği favori dersi de var. D seçeneğimiz favorite class. D seçeneğimizi eliyoruz. We have P E classes on Tuesday and Friday. Bizim salı ve perşembe günleri beden eğitimi dersimiz var. C seçeneğimiz school. Okuldan bahsediyor. Okulla ilgili herhangi bir bilgi bulunmamaktadır. Doğru cevabımız C seçeneği olmuştur. Yedinci sorumuzda which picture shows Sue's favorite class? Hangi resim Sue'nun favori dersini göstermektedir? Hello, my name is Sue. Merhaba, benim adım Sue. I study at Middletown Secondary School. Ben Middletown Ortaokulu'nda okumaktayım. I am in the fifth grade. Beşinci sınıftayım. At school, I enjoy doing experiments very much. Okulda ben deney yapmayı çok sevmekteyim. Deney dersi, science, fen dersi, fen dersi ile ilgili görselimiz C seçeneğinde bulunmaktadır. Doğru cevabımız C seçeneği olmuştur.
Sekizinci sorumuzda which of the following is correct according to table? Tabloya göre hangisi doğrudur? Seçeneklerden gidelim. A seçeneğimiz Miguel Fernandez is French. Miguel Fernandez Fransız. Country Spain. İspanyol. A seçeneğimizi eliyoruz. B seçeneğimiz Miguel is a secondary school student. Miguel ortaokul öğrencisi. Bakıyoruz. Caxton Primary School ilkokul öğrencisi. B seçeneğimizi eliyoruz. C seçeneğimiz Miguel likes solving problems. Miguel problem çözmeyi sevmektedir. Problem çözme dersi maths, matematik, likes art and music. Resim ve müzik dersini seviyor. Matematik dersinden bahsetmemiştir. C seçeneğimizi eliyoruz. D seçeneğimiz Miguel's favorite subjects are art and music. Miguel'in favori dersleri resim ve müzik dersidir. Evet, art and music demiş. Resim ve müzik dersi. Doğru cevabımız D seçeneği olmuştur. Answer the questions nine and ten according to the passage below. Aşağıdaki paragrafa göre dokuz ve onuncu soruları cevaplayınız. dokuzuncu sorumuzda The Blue Mosque, Sultanahmet diye boşluk vermiş. Yandaki paragrafımızı okuyalım. İstanbul is a nice city in Turkey. İstanbul Türkiye'de güzel bir şehirdir. There are many famous places here. Burada birçok ünlü yer bulunmaktadır. You can visit the Blue Mosque, the Topkapı Palace and the Maiden's Tower here. Siz burada Sultanahmet Camii, Topkapı Sarayı ve Kız Kulesi'ni ziyaret edebilirsiniz. They are all old buildings. Bunların hepsi eski yapıdır. The Topkapı Palace is also a museum. Topkapı Sarayı aynı zamanda bir müzedir. It's very large and beautiful. Çok büyük ve güzel bir yerdir. A lot of tourists come here to see this place every year. Birçok turist her yıl bu yeri görmek için buraya gelmektedir. They also enjoy all the other beautiful places in Istanbul. Onlar İstanbul'da diğer bütün güzel yerleri de sevmektedir. Sultanahmet Camisi ile ilgili verilen bilgilere baktık. A seçeneğimiz is a nice city. Güzel bir şehirdir. Sultanahmet Camii'dir. Şehir değildir. A seçeneğimizi eliyoruz. B seçeneğimiz is not a modern. Modern değildir. Evet, eski yapıydı. B seçeneğimiz dursun. C seçeneğimiz isn't in Istanbul. İstanbul'da değildir. Hayır, İstanbul'daydı. C seçeneğimizi eliyoruz. D seçeneğimiz is a great tower. Harika bir kuledir. D seçeneğimizi eliyoruz. Doğru cevabımız B seçeneği olmuştur. onuncu sorumuzu çözmeden önce dokuzuncu sorumuzda yandaki paragrafımızı çevirmiştik. Oradan bilgi edinebiliriz. onuncu sorumuzda a lot of tourists, birçok turist, A seçeneği visit Topkapı Palace every year. Her yıl Topkapı Sarayı'nı ziyaret etmektedir. Dursun, cevabımız olabilir. B seçeneğimiz dislike seeing beautiful places. Güzel yerleri görmeyi sevmemektedir. B seçeneğimizi eliyoruz. C seçeneğimiz are very famous in Istanbul. Birçok turist İstanbul'da çok ünlüdür. Hayır, böyle bir ifade yoktur. C seçeneğimizi eliyoruz. D seçeneğimiz hate visiting large museums. Birçok turist büyük müzeleri ziyaret etmekten nefret etmektedir. Hayır, aksine sevmekteydi. D seçeneğimizi eliyoruz. Doğru cevabımız A seçeneği olmuştur.